Bugün sizlerle sabit ve değişkenleri akış şemasındaki problemlerdeki yerlerini göreceğiz. Sabit ve değişken kavramlarının ne olduğunu 5. sınıfta öğrenmiştiniz. Şimdi bunların ne olduğunu hep beraber hatırlayalım. Sabit, ilk biçimiyle kalan, değişmeyen ifade ya da nesnelerdir. Değişken, ilk biçimiyle kalmayıp yeni değerler ya da biçimler alabilen ifade ya da nesnelerdir. Su 100 derecede kaynar. Bugün hava sıcaklığı kaç derece? 100 derece gibi sayısal değerler sabittir. Sıcaklık gibi farklı değerler alabilen ifadeler ise değişken olarak adlandırılır. Tanımları somutlandırmak için günlük hayattaki sabit ve değişkenlerin bir arada yer aldığı resimlere bakalım. Öğrencilerin olduğu bir sınıf. Öğretmen, öğrenciler, sıralar, dolaplar, tahta ve panolar ve benzeri nesneler vardır. Bu resimde yer alan sabit ve değişken nesnelere bakalım. Öğrenciler ve öğretmen ile onlara ait kişisel eşyalar değişkendir. Sınıfa ait diğer nesneler ise sabittir. Bu resimde ise öğrenciler ve öğretmen eşyalarını alıp gittiklerinde geriye kalan sınıfa ait nesneler yani sabitlerdir. Bunlar değişmeyenlerdir. Bu resimde yer alanlar yani öğrenciler de sınıfın değişkenleridir. Bu resimde yer alan sabit ve değişkenleri düşünelim. Resimde tabak sabittir. İçine koyduğumuz makarna ise değişkendir. Makarna yerine başka yemek koyabildiğimiz için makarnamız değişkendir. Tabak, çatal ve bıçak sabittir. Makarna değişkendir. Çocuk parkında yer alan sabit ve değişkenlere bakalım.
Parkta yer alan oyuncaklar sabittir. Parka oynamaya gelen çocuklar, gençler veya insanlar da değişkendir. Bu resimdeki sabit ve değişkenler ise sabit olan yoldur, değişmez. Yolda giden araçlar ve araçların içindeki insanlar da değişkenlerdir. Yolda giden araçlar ve araçların içindeki insanlar da değişkenlerdir. Burada işlemler vardır. Her defasında aynı işlem yapılmış. Bu işlemin sabit ve değişkenlerine bakalım. Sabitler toplama ve eşittir işaretleridir. Değişkenler ise sayılardır. Bir işlemi yaparken değişkenler sonucu etkiler ve değişir. Algoritma, bir problemin çözümündeki adımların tümüne algoritma denir. Diş fırçalamanın algoritmasına adım adım beraber bakalım. Adım 1. Fırçayı elimize alalım. Adım 2. Macunu fırçamıza sürelim. Adım 3. Diş fırçalama işlemimizi yapıyoruz. Adım 4. Ağzımızı su ile çalkalıyoruz. Adım 5. Fırçamızı su ile yıkıyoruz. Adım 6. Fırçamızı ve macunumuzu yerine koyarak bitiriyoruz. Şimdi çay demleme algoritmamıza bakalım. Adım 1. Başla. Adım 2. Mutfağa git. Adım 3. Çaydanlığa su koy. Adım 4. Çaydanlığı ocağa koy. Adım 5. Ocağı yak. Adım 6. Su kaynadı mı? Adım 7. Evet ise demliğe çay koy demle. Hayır ise adım 5'e git. Adım 8. 10 dakika bekle. Adım 9. Çayı bardağa doldur. Adım 10. Bitir. Çay demleme algoritmamız bu şekilde. Gördüğünüz gibi algoritmamızın adımları vardır. Biz bu adımları geometrik şekillerle ifade etmeye de akış şeması diyoruz.
Akış şemasında bulunan yuvarlak, akış şemasının başlangıcını ve bitişini sağlar. Başla, bitir. Paralel kenar ise komut vermede kullanılır. Yani veri girişimizi sağlar. Eşkenar dörtgen karar vermede kullanılır. Koşul cümleleri buraya yazılır. Oklarla evet ya da hayır gibi ayrılabilir. Dikdörtgen genel olarak yaptığımız işler için kullanırız. İşlemlerimizi dikdörtgene yazarız. Şimdi sizlerle çay demleme akış şemasına bakalım. Başla. Mutfağa git. Çaydanlığa su koy. Çaydanlığı ocağa koy. Ocağı yak. Su kaynadı mı diye bir koşulumuz var. Eğer suyumuz kaynamadıysa tekrar ocağı yakıp suyu kaynatalım. Eğer suyumuz kaynadıysa demliğe çay koyalım ve çayımızı demleyelim. Çay demlendikten sonra çayı bardağa doldur ve akış şemasını bitir. Şimdi örnek akış şemalarımızda bulunanların hangilerinin sabit, hangilerinin değişken olduğuna bakalım. Başlat. Ekrana bilgisayar yaz. Bilgisayar kelimesindeki sesli harfleri sil. Kalan harfleri ekrana yaz. Bitir. Ekrana bilgisayar yaz derken burada sabittir. Bilgisayar kelimesindeki sesli harfleri sil komutumuz da sabittir. Kalan harfleri ekrana yaz komutumuz da sabittir. Çünkü bunlar hiçbir zaman değişmezler. Sonucumuz hep aynıdır. İkinci akış şemamızda ise başlat. Kullanıcıdan bir sayı iste. Girilen sayı 5'ten büyük mü? Eğer 5'ten büyükse akış şemasını bitir. Eğer 5'ten küçükse 5 ile topla, işlem sonucunu ekranda göster ve akış şemamızı bitir. Burada ise kullanıcıdan bir sayı istediğimiz için her kullanıcı farklı sayı söyleyeceği için burası değişkendir. Herkes aynı sayıyı söylemez. Yine girilen sayı değişken olduğu için karar aşamasının sonucu da değişkendir. İşlem sonucunu ekranda göster. İşlem sonucu da değişkenden etkilendiği için değişkendir.
Bugün bu dersimizde neler öğrendik kısaca bakalım. Sabit ve değişkenleri hatırladık. Aslında biz bunları 5. sınıfta görmüştük. Algoritma ve akış şemasının ne olduğunu öğrendik ve günlük hayattaki örneklerimizle birleştirdik. Sabit ve değişkenleri problem çözümünde kullandık. Yani akış şemasındaki sabit ve değişkenleri bulduk. Bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki dersimizde görüşmek üzere.